Değerli sürücü kursu adayları, sevgili dostlar, merhabalar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video formatıyla karşınızdayız arkadaşlar. Sizlere kısa, öz, anlaşılır ve hızlı bir kıvamda direksiyon sınavı aşamalarını formülleriyle beraber göstermeye çalışacağız. Direksiyon sınavı aşamalarını böyle teker teker ayrı videolar halinde sırasıyla direksiyon sınavı formülleri başlığı altında sizlere sunmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videolara çok detaya girmeden 3-4 dakikalık aralıklar ile hani izleyenlere istediği bilgiyi pratik bir şekilde verebilme adına hani bu seriyi oluşturmaya karar verdim arkadaşlar. Tabii ki bu yönde de sürücü adaylarından gelen talebi de göz ardı etmeyerek bunları size sunmayı düşünüyorum arkadaşlar. Serideki diğer videoları da takip etmeniz dileğiyle diyelim. Arkadaşlar ayrıca kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Video hakkında sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bunlarla alakalı anında cevap vermeye çalışıyoruz. Herkese iyi seyirler dileyelim. Sınavlarınıza başarılar diliyorum.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Direksiyon sınavı formülleri başlığı altında arkadaşlar direksiyon sınavı aşamalarını teker teker çekimini yapacağız. Bugün park aşaması, paralel park aşamasıyla beraberiz. Paralel park en pratik, en hızlı formüllerini hızlı bir şekilde vererek arkadaşlar en pratik bilgiye sizlere ulaştıracak şekilde park yapımını size göstereceğim şimdi. Şurada. Peki pratik, hızlı bir şekilde formülleri verecek şekilde parkımızı nasıl gerçekleştireceğiz bakalım. Arkadaşlar gördüğünüzde dubalarımız var. 5 tane park alanımız var burada. Şurası birinci duba. Şu kısım birinci park alanımız. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci park alanları var. Numaralı dubalarımıza biz referans dubası diyoruz. Şimdi beraber parkımızı gerçekleştireceğiz. İlk önce park alanlarına yanaşırken arkadaşlar sağ sinyalimizi veriyoruz. Bunu unutmayalım. Sağ sinyal yanaşma sinyali. Yanaşma sinyalini vererek şöyle yavaşça ilerleyeyim. 1 numaralı park alanını geçtim. Bakın şurası 2 numaralı park alanı. 2 numaralı dubayı görüyorsunuz. Buraya da geçtim. 3 numarayı yapalım. Devam ediyoruz. Dubalara yakınlığımız yaklaşık yarım metre ile 1 metre arası değişebilir ama şunu da unutmayın. Ne kadar dubalara uzak kalırsanız kalın formüllerimiz yerine oturuyor. Şimdi şu 3 numaralı duba burada ve şurası da 3 numaralı park alanı. İlk önce aracımızı ileri doğru alacağız. Bir yakınlık seviyesi, yanaşma seviyesi ortaya koyacağız.
Şimdi yavaş yavaş ileri doğru gidiyorum. Şu 3 numaralı beyaz dubanın kafasını arkadaşlar, şu gördüğünüz üçgen cam kelebek camımız oluyor. Bu kelebek camımızın en sonuna, şu en son kısma getireceğiz. Burada minik debriyaj hareketleri yapıyoruz. Vitesimiz 1'de oluyor. Sağ sinyalimiz yanık. Yavaş yavaş şu 3 numaralı dubayı takip edelim. Evet, yavaş yavaş. Evet, 3 numaralı duba görüyorsunuz gidiyor. Yavaş yavaş kelebek camımızın en sonuna getireceğiz. Evet, bu açıyı arkadaşlar burada yakalıyoruz. Dikkat ediyorsunuz, kelebek camımızın en sonunda. Evet, bu şekilde bu açıyı yakaladık. Arkadaşlar bu açıyı yakaladıktan sonra 3 tane direksiyon hareketimiz var. İlk direksiyon hareketi yandaki hocamıza doğru, öyle aklınızda kalabilir. Tamamen sağ tarafa direksiyonumuzu çeviriyoruz. Direksiyonumuzu tamamen sağa doğru çevirdikten sonra vitesimizi geri vitese alıyoruz. Direksiyonu bu tarafa doğru çevirdiğimiz için, bu yöne doğru çevirdiğimiz için zıt yöndeki aynaya bakıyoruz. Yani şu yöndeki aynaya bakacağız. Peki aynaya bakarken neyi göz önüne alacağız? Direksiyon bu şekilde çevirdik. Aynaya odaklandık. Yavaş yavaş arkadaşlar minik debriyaj hareketleriyle geriye doğru geliyoruz. Bakın şuradaki kapı kollarımızı görüyorsunuz. Kapı kollarımız arkadaki duba ile aynı hizaya gelecek ama hangi duba ona bakalım. Şimdi 3 numaralı park alanının bu birinci dubası. Dikkat ederseniz yolun ortasındaki bir duba. Bu dubada durmuyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaki kaldırıma yakın olan dubaya doğru devam ediyoruz. Evet, arkadaki kaldırıma yakın olan dubaya yavaş yavaş yaklaşıp arkadaşlar bu şekilde duruyoruz. Bakın şu ilk duba, bu dubada durmuyoruz. İkinci duba kapı kollarıyla aynı hizaya gelince duruyoruz. Böylece birinci direksiyonu hareketimizin ilk hamlesini böylece gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ikinci direksiyon hamlemize geçiyoruz. İlk direksiyon hareketi sağa doğruydu. Şimdi direksiyonumuzu düzlüyoruz. Direksiyon nasıl düzlenecek? Şöyle bir yarım tur çeviriyorum. Şöyle de bir tam tur çeviriyorum. 1,5 tur. Şu anda direksiyonum düzlenmiş oldu. Şimdi düz direksiyonun hamlesini yapacağım. Dikkat ederseniz direksiyonu bu yöne doğru çevirdim. Bu yöne doğru çevirdiğim için zıt yöndeki aynaya bakıyorum. Şuradaki aynama bakacağım. Şöyle aynayı da biraz yaklaştırayım. Arkadaşlar şu iki aynamızın tam şu orta noktasına bakacağım. Ve o orta noktada şu 3 numaralı dubamızın üzerinde yazan 3 rakamını şu iki aynanın tam ortasında görmüş olacağım. Evet, yine burada minik debriyaj hareketleri kullanıyorum. Bakın yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Dikkat edin, yavaş yavaş. Burada hızlı debriyaj hareketlerinden kaçınmamız lazım. Yavaş yavaş geliyorum.
Evet, iki aynamızın tam orta aralığında şurada 3 numarayı görünce duruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. İki aynamızın tam şu ortasında 3 numarayı gördüm. Bu 3 numarayı gördüğüm zaman burada duruyorum arkadaşlar. Bu direksiyon düzken yapmış olduğum hamleyi de bu şekilde tamamladım. Şimdi son hamleme geçiyorum. Direksiyonu tamamen sola doğru çeviriyorum. Son direksiyon hareketim. Burada şuradaki aynama bakmam gerekecek. O yüzden ayna ayarı yapmam gerekiyor. Peki ayna ayarı nasıl yapacağım? Şuradaki joystick'imi sağa doğru çeviriyorum. Aynamı arkadaşlar, aynamı ilk önce aşağıya doğru, daha sonra kendime doğru çekeceğim. Şu şekilde bakalım. İlk önce aşağıya doğru itiyorum. Daha sonra kendime doğru çekiyorum. Bu şekilde arka tekerimin yere değdiği noktayı görmek istiyorum. Evet, şu şekilde arka tekeri net görmem lazım. Peki burada hedefim ne? Buradaki hedefim sağdaki iki tekerimin kaldırımın yanındaki sarı çizgiye temas etmesi. Şimdi burada direksiyonu tam olarak sola doğru çevirdikten sonra yavaş yavaş geriye doğru geliyorum. Yine minik debriyaj hareketleriyle yavaş yavaş geliyorum arkadaşlar. Tekerim yerdeki sarı çizgiye temas edecek ve kaldırıma vurmayacak. Bakıyorum arka tekerim gidiyor. Şu anda yerdeki sarı çizgiye temas etti. Dikkat ederseniz kaldırıma da vurmuyor. Arka tekerim için olumlu bir onay aldım. Şimdi ön tekeri değdirmem gerekiyor. Ön teker için de şuraya bakıyorum. Bakın şu ön tarafta şurada bir opsiyonumuz var. Bu şoför bakışıyla beraber şuradaki dubanın içine girmesi lazım. Aynı hizada olmaları lazım. Dikkat ederseniz şu anda aynı hizada değil. Aracım da zaten daha park alanına oturmadı. Aynı direksiyon hareketiyle devam ediyorum. Yavaş yavaş bakın. Minik debriyaj hareketleriyle devam ediyorum. Yavaş yavaş. Oradaki şu siyah opsiyonu duba ile aynı hizaya getirince duracağım. Devam ediyorum. Evet, şu anda dikkat ederseniz aynı hizaya geldi. Şu açıyı yakalıyorum bakın, şoför bakışıyla oturduğum yerden çapraz bakışla şu açıyı yakalıyorum. Böylece arka tekerim, şöyle bir daha göstereyim. Yerdeki sarı çizgiye temas etti, kaldırıma vurmadı. Ayrıyeten ön tekerim de şu anda şu pozisyonda sarı çizgiye değmiş oldu. Ayrıyeten arkadaki dubayla da yeteri kadar mesafem var. Hiçbir dubaya temas etmedim, kaldırıma vurmadım ve sağdaki tekerlerim de yerdeki sarı çizgiye temas etmiş oldu. Parkım olumlu. Peki buradan çıkarken ne yapıyorum? Vitesimi artık 1'e alıyorum. Arkadaşlar şu çok önemli. Şu çıkış sinyalini unutmuyoruz. Şu çıkış sinyalini vermeden çıkarsak maalesef sınavımız sonlanmış oluyor. Çıkış sinyalini de vererek yavaş yavaş arkadaşlar debriyajı hızlı bir şekilde bırakmadan soldan tabii ki arkadan gelen araçları da kontrol ederek minik debriyaj hareketleriyle aracımı dışarı doğru bu şekilde çıkartıyorum. Arkadaşlar hızlı ve pratik bir şekilde sizlere paralel parkla alakalı bilgileri vermeye çalıştım. Yararlı olması dileğiyle sınavınızda başarılar ve kolaylıklar diliyorum.